Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli Müslümanlar, Rabbim hepinizden razı olsun inşallah. Cenab-ı Hak bizlere, biz kullarına daima hep müjdelerden bahsediyor. Tabii ki Kur'an-ı Azimüşşan'a baktığımız zaman azap ayetleri var, şunun, ama genel olarak hep müjdelerden bahsediyor. Ve bizlere te, e, anlatırken karşı tarafa, evladımız olsun, anamıza babamız olsun, komşumuz olsun vesaire vesaire. Hep Mevla Teala yumuşak konuşun, güzel konuşun diye ayetlerde Mevla bizlere beyan ediyor. Bakın ben size bir şey söyleyeceğim. Musa peygamber, Musa peygamber Firavun'a gittiği zaman Mevla dedi ki onu yumuşak konuş dedi. Ona yumuşak konuş dedi. Bu ne demek kıymetli Müslümanlar? Firavun gibi zalim, kaç yüz bin tane çocuğu öldürmüş. Kaç yüz bin, üç yüz binlerden bahsediliyor kitaplarda yani. Dolayısıyla Mevla bu kadar zalim, bu kadar gaddar, bu kadar e, kendisini ilah olarak kabul ediyor, biliyor musunuz? Halkına diyor ki haşa, kâle ene rabbukumul a'la. Ben sizin Allah'ınız değil miyim diyor, halkına diyor. Kendisini ilah olarak kabul edilmiş, etmiş bir insana giderken Mevla buyuruyor ki Musa peygamberi, onu diyor yumuşak konuş diyor. Olur ya, bak olur ya, belki adamın meyledeceği vardı imana, ama bizim o sert çıkışımızdan dolayı, bizim o aha bu zaten kafir, bu zaten zalim, bu zaten şudur budur, olmaz. Biz yumuş vazifemizi yapacağız. Biz vazifemizi yapacağız. Yani toprağa sen tohumunu at. Onun yeşertecek olan, büyütecek olan Allah'tır. Sen onu tutup da o tohumdan bir şeyler çekemezsin yani. Vazifen ne senin, benim, hepimizin? Tohumu atacağız. Sulayacağız. Onu Allah çıkarır. Allah onu filizlendirir. Ama vazife ne? Vazife ne? Tatlı konuşmak. Vazife ne? Güzel geçim. Vazife ne? Evet, kıymetli Müslümanlar, İbrahim Aleyhisselam belki Beytullah'ı yaptı İsmail Aleyhisselam'la beraber ama evet, İnsanın kalbini, insanı yaratan da kimdir? Allah'tır. Beytullah bir şekilde yıkılabilir, tamir edilebilir. Beytullah yani en taştandır yani. Ha. Yedi, yedi, yedi kat sema vardır Beytullah yani gökyüzünde. Beytullah'ta bir an olsun Allah'ın nuru olmaksızın bir saniyesi bile yok. Niye? E çünkü herkes oraya dönüyor değil mi ibadet etmeye? Hep Mevla'nın nuru var orada. Hep Mevla'nın zati nuru olduğu için ne yapıyoruz? Oraya yöneliyoruz. En netice Beytullah, Beytullah tabi taştandır. E Beytullah'ın tabii ki e, yapı olarak bir e, özel taşlardan yapılsa da bakın ben size bir hadis okuyorum. Kalbül müminu arşur rahman. Müminin kalbi arşur rahmandır. Dolayısıyla kıymetli Müslümanlar, müminin kalbini kırmak evet hiç yeri değil, hiç olmaz. Çünkü müminin sahibi kim? Allah. Şunu anlatmak için ben bunları anlattım. Elimizden geldiği müddetçe kıymetli Müslümanlar, hiçbir tane komşumuzu, arkadaşımızı, akrabamızı, evladımızı, işte eşimizi, anamızı, babamızı vesaire kimsenin kalbini kırmadan en tatlı sözleri söyleyerek ne yapalım? Günümüzü bu şekilde ve hayatımızı bu şekilde idame etmeye çalışalım. Rabbim o güzelliği hepimize ikram eylesin inşallah. O güzel ahlakı, güzel sözü, güzel davranışı Rabbim gençlerimize, evlatlarımıza, bizlere ihsan eylesin inşallah. Allah'a emanet olun diyorum. Esselamu Aleyküm.